Hepimiz akrabayız. Normal bir müzisyeniz biz, İzmir'de çalışan. Pandemi süresinde 13 aydır, 14 aydır işsiziz. İşsiz kaldığımız için artık evimizin ihtiyaçlarını bir şekilde karşılamamız gerekiyor. Biz de bunu karşılayabilmek için sokak aralarında, mahallelerde, nerede bulduk orada çalıyoruz. Sanatımızı sokaklarda icra ediyoruz. Hırsızlık yapmıyoruz, dilencilik yapmıyoruz, hiçbir şey yapmıyoruz. Biz helalinden para kazanmanın peşindeyiz. Arkadaşlarım burada. Kanuncu kendisi. Normalde bir kanuncu mahalleye getirmek için, bir işe girmesi için 300 lira, 400 lira, 500 lira verilir. Ama arkadaşım biz hep birlikte Mahallede insanları eğlendirmeye çalışıyoruz. Biz kimseden bir şey istemiyoruz. Biz sadece çalıyoruz. Onlar gönülden kopanlar zaten yardımlarını bize yapıyorlar yani. Kendi arkadaşım da diyordu artık 3000 lira su borcu olmuş. Elektrikler, çoluk çocuğunun ihtiyaçlarını karşılamıyor. İntihar edeceğim diyordu yani. İntihar etmeyi düşünüyordu. Yani ben de düşünmedim değil açıkçası. Yani ne yapacağız, nereye kadar böyle devam edeceğiz? Benim bir tane kızım var. Benim kızım bayramlık istiyor. Ben kızıma bayramlık alamıyorum mesela. Yani çok kötü bir durum bu. Baba olan herkes anlar bu durumu. Hepimiz mekanlarda çalışıyorduk. Böyle bir şeye gerek duymuyorduk ama bu saatten sonra böyle olmak zorunda. Çünkü kimse bizi işe almaz. Bu saatten sonra elimizden hiçbir iş gelmez. Başvuru da yaptık. Kimse bizi işe almadı. Bizim sigortamız da yok. İşsizlik maaşı alalım. Bizim hiçbir şekilde hiçbir şeyden gelirimiz yok yani. Biz de mecburen böyleyiz.
5 ay şükürler olsun birer milyar aldık. Ev kiramızı verdik, elektriğimizi, suyumuzu verdik. Şükürler olsun. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun binlerce gerçekten. O bunu da vermeseydi gerçekten çok zor durumdadık. Onlardan erzak aldık. Bayram 250 milyon bayram parası verdi bize de. Çoluk çocuğumuza işte açtık öyle. Geçiniyoruz yani. Şükürler olsun. Halimize binlerce şükürler olsun.